Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk videosa karşıma arkadaşlar. E, bugün video çekeceğim. Ne video diyorsanız hemen söylemek istiyorum. E, şarkı söyleyeceğim. E, sizin gibi. E, uzun aradan sonra video çekemedim. Çünkü neden? Bir, şu an bilgisayarım yok. Şu an e, başka yere gitti. Sadece sadece oldu. Şu an yol çıktı. Artık geliyor. Artık ben ne şarkı söyleyeceğim. Sizin için güzel bir şarkı söylemek istiyorum. Ben ne yoluma gideyim diye şarkı söyledim. Hiçbir şey söylememiştim. E, hem akustik daha güzel oluyor. Daha heyecanlı diye düşünüyorum. O zaman ben yoluma gideyim. Belki nasıl istersen olsun. Tutamam, tutamam gideni. Belki kırmak istiyorsun kalbimi. Kıramam yiğidim, kıramayım. Giderek gitmişti zaten. Kesemem, kesemem yolunu. Hani satılma, yiyek satılma. Bir çocuğu hep orada çabuk çatılma. Ben de yoluma gideyim, istemem kendimi ama istemem gönlümü. Gider acımı çekeyim, ben yoluma gideyim. İstemem kendimi ama gözümden gönlümü. Gider acımı çekeyim. Ah, ah, ah.
Bir istedim çok özlem. Bir, bir, bir süre. En altında ince bir kabuk bağlasın. Azıcık işin sağlasın. Gider gitmişti zaten. Kesemem, kesemem. Hani satın sevgiye alıştım. Bir her olacak yoktu. Ben de yanıma gideyim, istemem ama gittim ben. Gidiyor çekerim. Ben de yola gideyim, istemem ama istemem. Gidiyor çekerim. Arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz video esası eğer lütfen lütfen arkadaşlar diyelim şeye eğer abone olmazsanız ya da şarkı söylerken aboneye çıkıyorsunuz. Arkadaşlar biz eğlence yapmıyoruz. Biz sadece çocuklar için yardım etmeye çalışıyoruz. Yani mesela araya çıktım böyle olmuyor ne yazık ki. Sesin İngilizce çıkmaz. Eğer İngilizce çıkmazsa ben, ben çocuklar için yardım edemem ki. Siz yaparsanız yeter ki abone olun diye söylüyoruz. Bu eğlence platformlar değil. Bu YouTube'da YouTube içerikli bir YouTube platformu. Yani abone olması önemli olan bu. Önemli olan bu arkadaşlar. Sizin için geleceğiniz, sizin güneşinizsiniz. Artık bize bağlıyım. Sizin için Türkiye'nin ne varsa olsun yeter ki yapmanı uğraşacağım. Şarkı söylüyorum. Çünkü bilgisayarım yok. Onun için ne bunu, buna buna telefonu açtım. Bunu da çıkayım dedim.
Eğer abone olmazsam ben video çık- çıkamam. Eğer abone olursanız tabii ki abone olabilirsiniz. Ya da yeter ki abone olun arkadaşlar. Selimcan'ın kanalına gördüm. Abone şu an altmış dört, hala düşük. Lütfen abone olun arkadaşlar. Biz yapmayı uğraşıyoruz. Yeter ki uğraşıyoruz. Ee, güzel bir güzel bir yeni bir projemizi yapmanı aklıma aklıma çalışıyoruz. Yani güzel bir e, ikinci perde oyuncusuna giriyor. Güzel bir sürpriz olacak. Onun için de yeter ki yeter ki abone olun arkadaşlar. Lütfen benim için morali bozmayın. Lütfen. Yeter ki yeter ki morali benim morali bozmayın. Güzel bir yapmaya çalışacağız. Söz veriyorum. Yeter ki abone olun arkadaşlar. Artık yakında bir, bir milyon olmak istiyoruz arkadaşlar. bir milyon. Düşünüyor musunuz? Tam tamına bir, bir milyon olalım. Sizin için yeter ki mutlu olun. Selimcan için de abone olmak istiyorlar. Hemen söylüyorum. Selimcan Ailesi T V'mize abone olun arkadaşlar. O da bir milyon olmak istiyor. Tabii ki ben hayatı ben de istiyorum tabii ki bir milyon olmaya. Yeter ki çalışın. Yeter ki izleyin. Ha, engel yok. Kimse izleme yok. Ama yeter ki yeter ki izleyin. Sonuna kadar başarı sağlamadan izleyin lütfen. Daha iyi faydalı olacaktır. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Sizi çok seviyorum. Lütfen benim için yaparsanız mutlu mutlu olalım. İyi günler, iyi nefesler. Namaste.